Evet, nem sensöründen okunan değer ve dijital saatimizden gelen değer LCD ekranımızda yazdırılıyor. LCD ekranımız için SCL ve SDA çıkışlarına ihtiyacımız vardı. Aynı şekilde dijital saatimiz için de SCL ve SDA'ya ihtiyacımız vardı. Ancak deneyap kartımızda SCL ve SDA bir çıkış olduğu için ne yaptık? Yeşil kablo ve mavi kabloyu burada arkadaşlar breadboard'umuzda çokladık. Bunların aynı hizada olmasına dikkat edelim. Daha sonra diğer bağlantılarımız yine 5 voltumuzu, devremizde ihtiyaç olan 5 voltları ve GND'leri çoklayarak bu şekilde kullanmış olduk. Evet. LCD ekranımızda SCL, SDA, kırmızı kablomuz 5 volt güç kablosu, siyah kablomuzda yine GND negatifimiz olmuş oldu. Dijital saatimizde yine aynı şekilde SCL ve SDA yeşil ve mavi kablolar, kırmızı güç, siyah ise arkadaşlar GND kablomuz. Nem sensörüne geldiğinde ise arkadaşlar S yazan taraftaki pinimiz sinyal pini, orta bacak kırmızı olan 5 voltumuz, kahverengi olan kablomuz ise yine negatif GND olan girişimiz oldu. Ve kodlarımızla beraber bu şekilde çalışmayı elde etmiş olduk. Kodlarımıza yakından bakalım. Öncelikle ne yaptık? Seri bağlantı başlattık. Çünkü biz bağlantıyı ya seri monitörden göstereceğiz ya da ekrana aktaracağız. Biz burada seri monitörde, yani bilgisayarımızdan görmek yerine ekrana aktarmış olduk. LCD ekranımızı 20'ye 4, yani 20 sütun 4 satır olacak şekilde alanı belirledik. İmlecimizi yazmaya nereden başlayacağını 0'a 0 şeklinde belirlemiş olduk. Daha sonra birinci hamle, yani birinci satırda tarihi gösterdik. 0'a 0'da 0'a 1, yani birinci sütun ikinci satırdan itibaren saati gösterdik. Hemen bir altında ise 0'a 2, yani 3. satır 0. sütunda sıcaklık bilgisini aldık D0 pinimizden. En sonunda da arkadaşlar nem sensöründen gelen nem bilgisini almış olduk. Burada ekranın neresini kullanacağımızı bakın 0'a 0, 0'a 1, 0'a 2 ve 0'a 3 şeklinde netleştirmiş olduk. Ve kodlarımızı yükledikten sonra karşımıza gelen sonuç bu. Tabii ki burada nem sensörü için kütüphanemizin LCD ekranımızın I karesi Kütüphanesinin, yine dijital saat için RTC kütüphanesinin yüklü olması gerekiyor. Bunları da yine kod hata verdiği zaman hangi kütüphane olduğunu zaten görebiliyorsunuz. O gördüğünüz kütüphaneyi ekleme kısmından yazarak sonuca gidiyoruz.